Apartman ve sitelerde bir bağımsız bölümde oluşan zararın giderilmesi için bir başka bağımsız bölümden geçmek gerekiyorsa ya da o bağımsız bölümden de faydalanmak gerekiyorsa izlenmesi gereken yöntem bugünkü konumuz. Kat maliklerinin birinin bağımsız bölümünde oluşan bir hasarın giderilmesi için diğer bir bağımsız bölüme girmek gerekiyorsa o bağımsız bölümün maliki bu girişe izin vermek zorundadır. Hatta izin vermenin yanı sıra o bağımsız bölümde yapılacak tadilatlara da katlanmak zorundadır. Diğer bağımsız bölüme giriş ve tadilatın yapılması konut dokunulmazlığı ilkesini ihlal etmemektir. Bağımsız bölümüne girilecek malikin en uygun zamanında ve en az rahatsızlık verilecek şekilde tadilat yapılmalıdır. Eğer malik bağımsız bölümüne girilmesine izin vermezse bu durumda diğer kat maliki e, hakim müdahalesini talep edebilir. Hakim tadilatın gerekliliğine ve iyi niyet kurallarına göre karar verecektir.